Ya. Bizim gittiğimiz yerlere bak kanka. <laughs> Mustafa'nın benim düğüne geliş tarzına bakar mısınız? Abi gayet tarzım <laughs> yani. <laughs> gayet de fenayım yani, makine gibiyim. Survivor'dan çıkıyor. Abi, abi gayet kameraya göster kameraya, bak bizim de tatilimiz bu. Makine <laughs> <laughs> yalnız. Oğlum gündeliğe Ma atsana. Raşit orada benim götümü ellemiştim, piç bak aklıma geldi. Ben, ben değilim ne? abi, nereden Raşit? Ben bunu biliyorum, abi, yayıncıların yıllar içindeki değişimleri. Beyler bizim kameralara boşama. Beyler siz aynen bir uzayın ya. artık da yeter abi, ya. İzleyici ben, düşünüyorsunuz. Amanıza koymayayım, koymayayım şimdi sikerim. Amanın kodumu Survivor Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence Çağrı eskiden daha iyi değil mi? Bir can canbono. Can Yo şu anda çok yakışıklı canım. Can Canbono'yu yandırmış askerler. Aynen. Bu çok bir şey vallahi bak çok karizmatik duruyor bence. Şimdi daha mı iyi? Tamam o zaman benim göz zevkimi sikesiniz. <laughs> aynı herhalde yani arkadaş. Bir değişim yok ya. Gözlük takmış. Abi bize de ekran versene. amına koyayım. Aynı lan. Abi de. Abi da aynı. Aynı. Kaşları kısalmış. FPS Aynen. arttırmış mı? <laughs> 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 Bir trend aynı. Yok be. Nasıl yok be oğlum? Ya oğlum aynı lan. Aynı ne, ne de değişti? Hayır biz. ben motor almış amına. Eskiden de sola yatırıyormuş yine sola yatırmış <laughs> burada yani. ya <laughs> hocam bir şey bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> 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 abi sana bir şey diyeyim mi? Bu adama ne olmuş? Hayır bir şey yok. Ne olmuş o Abi, abi <laughs> millet aa. parayı millet parayı bulunca yakışıklı yaşık. Ama Abi bir Türkçe. Ne bir dakika şey beyler falan. bir da bir izah edeyim bir konuşabilir miyim? Bir derdimi anlatabilir miyim? Ananın amı olmuş oğlum bir dakika dur bir derdi. Al işte al işte. Güzel kardeşim burada bak herkesin fotoğrafı e, dışarıda karizma. Bu e, kardeşim beni niye böyle yayından bir fotoğraf alıp da beni böyle ebemin amı gibi Yani... Oğlum biri götüme böyle kompresörlü ave vermiş alın. gibi benim şişmişim değişik olmuş. bence sana e, ben, var, bence ben. Ankara, ben sanki Sana sorarsak eski bence bana sorarsak yeni, bana, yeni, yeni, yeni Sana yeni bir şey söyleyeyim mi bu ekibinin yeni e, ekip liderisin sen şu an. Vay yani Yerin çok sağlam yani. Hiçbir ya. şey. Biz ikim olmaz sana da. <laughs> <Adam> oo <laughs> hocam burada. Bu değişti bu değişti. Oo. değişti. Oo. <laughs> o Kedi zero şey değil mi? bisikte de doğru gitsin bu hayatta diye. Oh. <laughs> evet, evet. Oğlum inanılmaz yakışıklı olmuş. Parayı bulmuş. Ay, bu inan... Galiba o sik doğru gitmiş o manakı. <laughs> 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 o sik doğru gitmiş. Evet. <laughs> i̇nanılmaz çok iyi. Tabii, <laughs> saç <laughs> değişikliği var bence. Evet. Benk bir de makyaj yani. var. Saç rengi değişmiş. Evet. Kolye de değişmiş. değişmiş abi. Ebo da saçını uzatmış. Oh. Bir de sakal çıkmış Ebo da oh. yani. Ebo kaç yaşında abi? 2014. Bizim Barbaros'a benziyor ilk fotoğrafta ha. Mı? mı? Eyvallah çok iyi. Baran. Oha. Ama çocuk <laughs> 2017'de ki, Baran için çıkmamıştı galiba. <laughs> Değil mi? Nasıl 2013? Abi o yüzden küçük olamaz ya. 4 yaşında mı oğlum burada? <laughs> 2017 bu kadar küçük olamaz. 6 sene önce 18 yaşında, 6 sene, 12 yaşında işte orada. Tam 12 yaşında. Ama Baran inanılmaz bir tarz değil mi şu anda? aynen. Evet. 2004'lüymüş abi. Burada bir yentin kullanıyormuş, burada jöleye geçmiş. O, far far evet. Elvin Tepay'ın ya. O da evet. aynı harbiden. Abi. 10 sene sonra da aynı olacak bence. Vallahi bile evet. bir adam hiç mi yaşlanmaz ya. Ama benim anam sikilmiş ya moruk. Ben niye böyle olmuşum ya? Abi ben bence sen yok parayı yok bulmuş Parayı oğlum, bulmuş bulmamış o... Atabek ya. Aynen buradaki... Abi ben... Yok baba biz bak. Deniz bakla... kenarındaki yani o zaman da dolar kazanıyorduk. Kazanıyordu Kanka dolar kazanıyordun da dolar 1.30'du orospu çocuğu o zaman dolar Kanka, kazanıyordu. Abi onda 1800 liraydı kardeşim 88